Selam, Sosyete Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir haber ile karşınızdayım. Bundan sonra videolarıma çok emek vereceğim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise videomuza geçelim. Türkiye'nin güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenilir. Evet, videomuz bitti. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.